Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle beraber Red Bull dördün devamını oynayacağız. Hemen başlayalım. Şöyle gidelim. Burada odun var arkadaşlar. Onu yuvarlıyoruz ve şöyle hemen bir çıkaralım. Ve gittik. Hiç yorulmuyor arkadaşlar. Ay, yanlışlıkla arkadaşlar.
Arkadaşlar ben oynayayım burayı. Efnan
Yok, ben geçerim. Burası kolay ama arkadaşlar testere yüzünden zorlaşıyor bazı yerler. Bu arada ki bu arada arkadaşlar keskin şeylerle oynamayın.
teke tek aldı.
Elinizi kesersiniz.
Evet arkadaşlar.
E, gidiyoruz.
Geçiyoruz.
Burada buton var. Butona basacağız arkadaşlar.
Çok güzel. Evet, gidiyoruz.
Bu arada arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada burası zor gözüküyor. Hemen şöyle atlayalım. Ve atladık.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle böyle.
Şu an arkadaşlar atlayamadık.
Evet. Evet.
Ve şuradan atlıyoruz. Şimdi arkadaşlar buradaki yıldızı alacağız. Bu kareyi öldüreceğiz. Ninja kare arkadaşlar. Hemen öldürelim. Şimdi böyle hemen şu kareyi öldürelim.
Evet arkadaşlar. Evet.
Öldürdük arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hallettik.
Ve buradan yukarı çıkacağız.
Evet. Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar şöyle geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi yuvarladık.
Bunu buradan çıkartıyoruz. Ve çıkarttık. Bu kareyi de oraya sürükledik arkadaşlar.
Vurduk, evet.
Şöyle hemen çıkalım. Ve bu kareyi de öldürdük. Şimdi yandık arkadaşlar.
Evet.
Yanlışlıkla özür dileriz. Yine arkadaşlar yanlışlıkla.
Yanlış.
Şöyle.
Evet, Ninjacı e, Red Bull. Gidiyoruz arkadaşlar.
Evet, burada arkadaşlar çok güzel bir oyun. Gerçekten de çok güzel. Çok güzel bir oyun.
Evet abi.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Ses geliyor.
Kusura bakmayın, bazı sesler geliyor. Pa özür dileriz.
Pardon arkadaşlar, pardon, özür dileriz.
Hemen şöyle devam edelim. Bu arada arkadaşlar şey,
Evet arkadaşlar, geçtik, geçtik.
onlar çok zordu.
Evet. Çok zordu.
Bazen bunu yüklediğinizde bazen zorlaşabilir. Madalyayı yükselttik arkadaşlar.
Çak Efnan. Madalya yükseltildi.
Ve çaktık.
Evet arkadaşlar, bunda da çıktık.
Bunu arkadaşlar şuraya oraya getirmemiz lazım.
Evet arkadaşlar.
Böyle getireceğiz.
Çok hafif bir kütük.
Evet.
Yanlışlıkla anladık arkadaşlar.
Özür dileriz bir yandığımız için. Şöyle hemen buradan atlayalım. Hemen şöyle. Bazı sesler için üzgünüz arkadaşlar.
Hemen şöyle ve atlıyoruz ve atladık.
Hademeli hademeli.
Böyle arkadaşlar yorumları yazın. Ne oyun, hangi oyunları oynamamız için yazın yorumlara. Biz de oynayalım.
Evet arkadaşlar. Aa, son anda geçtik arkadaşlar.
Arkadaşlar son anda. Çok zor yani. Oyun gittikçe zorlaşıyor arkadaşlar. Şöyle hemen. Buradan da atladık ve tamam.
Tamamladık arkadaşlar. Boss'a kadar ulaşacağız.
Restartlayalım istersen, canımız biraz.
Bir şey olmaz zaten, neyi aldık biz?
Şöyle hemen.
Oo, üçünü patlattı. Güzel değil mi? Üçünü patlattı.
Evet, çok güzel arkadaşlar.
Hmm. Hadi hadi.
Arkadaşlar alamadık yıldızı.
Evet arkadaşlar.
Ve şimdi ay arkadaşlar niye alamıyoruz?
Alamadık.
Şimdi alacağız. Bunu da alalım ve aldık. Gidelim hemen. Şimdi şöyle. Hayır arkadaşlar, çok zor.
Arkadaşlar.
Çok zor bir oyun açıkçası. Çok çok zor.
Çok zor arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar oyunu, oyunumuza devam ediyoruz. Hemen şuradan atladık.
Evet arkadaşlar. Yandık, özür dileriz.
Yandık. Arkadaşlar bu arada sallanıyor. Şimdi şöyle geçelim.
Çok güzel bir şekilde geçtik.
Bu.
Ninja'lar ustası kralı.
Bunun arkadaşlar boss'u da var. Ninja şeklinde. Yani her şey onların şeklinde oluyor.
Birinci boss'tu biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Orada da birbirlerine benziyordu o boss.
Evet. Orada yazın. Biz mi iyi miydik kötü müydük arkadaşlar yazın.
Evet, şimdi buradan aşağı atlayacağız.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Şimdi şu yıldızı alacağız. Şöyle şuradan atlayalım. Tamam. Arkadaşlar hemen gidelim. Hemen.
Hemen arkadaşlar hemen. Hemen arkadaşlar.
Tamam.
Hemen hemen arkadaşlar hemen.
Arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim.
Özür dileriz arkadaşlar. Restart çekeceğiz bir daha.
Hemen arkadaşlar şuradan atlayacağız. Önce şu yıldızımızı alsaydık. Hemen buradan atlayalım ve atladık. Şöyle.
Böyle. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Evet. Anladım ben galiba arkadaşlar. O gelince onu hemen düz yapacağız. Onu iteceğiz arkadaşlar. Sonra şey yapacağız. Gelsin gelsin. Hemen şöyle. Arkadaşlar. Çok zor. Yetişme mümkün değil. Şöyle. Hala geçemedik arkadaşlar. Şimdi hemen geçeceğiz şöyle. Arkadaşlar özür dileriz, geçemedik. Ama şimdi geçeceğiz arkadaşlar. Ve geçtik. Geçtik. Ve şimdi gidiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar boss'a kadar geleceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.